Hani ihmalden olduğunu düşünüyorum. İhmal edildi çünkü çocuğum adam akıllı bakılmadı. Otopsi yapıldı. Otopsinin sonucunu bekliyoruz. Ayın 20'sinde kalkmıştık. O gün hiçbir şey yoktu. Sabah kahvaltısını yaptırdım. Ara gıdalarını falan da yedi. Gene bir sıkıntısı yok. Öğlene kadar hatta hiçbir sıkıntımız yoktu. Tam öğlenden sonra artık 3 gibi işte katı gıdaların hani yedirmeye çalışıyordum. Zaten katı gıda yemeyen bir çocuktu. Sürekli İzmirlere falan gidip geliyorduk. Tahlilleri yapılıyordu. Hepsi temiz çıktı. Hiçbir şey bulamadılar. Hani gelişim geriliği dışında bir şey var demediler bize. İşte o gün bir anda tekrar işte kusmaya başladı. İshal başladı. Bir saat içinde 7 sefer yıkadığımı hatırlıyorum. Kıyafet yetiştiremedim. Bir anda sararmaya başladı. Gözlerinin altı çukurlaştı, koyulaştı, morarmaya başladı. Anneme dedim, anne dedim hani bu çocukta bir değişiklik var, ben bunu acile götüreceğim. Bayram arkası olduğu için özel doktorlar kapalıydı. Acile götürdüm. Acilde ateşine baktılar. Bana 38 olduğunu söylediler. Bir hani dışarıda bekleyin dediler. Çağıracağız. Biz beklerken çocuk kucağımda huzursuzlaşmaya başladı. Mızıklamaya başladı. Hani dudak çevreleri zaten çatlamaya başlamıştı. Dudaklarının yanında bir ateş vardı. Ondan sonra bir anda titreme de girdi. Ben bu sefer aldım, tekrar hemşirenin yanına gittim. Dedim çocuğuma bir şey oluyor. Hani titriyor diye söyledim. O sıra zaten içeriden adına hani seslendiler. Biz içeri girdik. Ya doktorun yanımıza gelmesini bekliyorum. Hani geldiği yok, masada oturuyor. Bilgisayar başında bir şeyler yapıyordu. Yanında çay kahvesi de hazırdı. En son göz göze geldik. Çocuğum sedyede yatıyor. Zaten huzursuz. Yatamıyordu. Ben de dedim hani kalkıp gelip bakacak mısın? Ben öyle deyince kalktı yerinden geldi. Nesi var dedi. Ben de anlattım, dedim hani böyle böyle durumu da dedim şu 3 aylıkken dedim kusması vardı. Katı gıda dedim yemiyor. Bugün de dedim bu durumla hani karşı karşıyayız. İshal ve kusması var dedim. Ondan dolayı dedim hani getirdim. Ağzına bakmak istedi. Ağzına bak hani baktırmadı çocuk. Bir anda zaten arkasını dönüp gitti. Ben hani üstünü falan soyacaktım. Hani vücudunu falan dinleyecek mi, şey yapacak mı diye. Ona varıncaya kadar hiçbir şey yapmadı. Kan tahlili yapmadı. Altı kirliydi. Gata tahlili de yapmadı. İdrar tahlili de yapmadı. Hemşirelere serum takacağını hani söyledi. Sonra hemşire geldi, eline serum bağlayıp bizi müşahedeye gönderdiler. Müşahedede hani serumunu yedi, tam uyuklama haline girdi. Biraz rahatladı herhalde. Ben uyutmadım. Uyutmadım. Tekrar serumu bitti. İkinci serumu takacaklardı. Doktor hani hemşireye seslendim. Hemşire beni duymadı.
Ben kendim gittim hemşirenin yanına. Hemşire geldi, serumunu taktı. O serum da bitti. Hemşirenin yanına gittik. Biz serumu çıkarttırdık. Çocuk zaten ayaktaydı. Hani biraz kendine gelir gibi olmuştu. Tekrar doktorun yanına gittik. Doktor bize ilaç yazmış. Eve gönderdi. Zaten herkesin çocuğunda dedi, bak dedi gördün mü dedi. Hani bu problem var zaten dedi. Herkes dedi ishalden kusmadan geliyor dedi. Bak dedi seninki dedi ayaklanmış dedi. Biz hastaneden çıktık. Eve geldik. Gene çocuğumda bir şey yoktu. Hani bir evde ben kendim kalpol verdim. Karnını doyurdum. İki seferde altını kirletti. Sabah da çocuğumu gözleri tavana dikmiş bir şekilde ağzı açık buldum. Ki akşam hani 4'e kadar da hani uyumamıştım. Ben o sıra zarfında hep nefes alıyordu. 2 saat arasında ne olduysa ne oldu. İşte sabah o şekilde saat 7'de ben buldum. İlk hani anneme seslendim. Annem de burada benim yanımdaydı. Anne dedim Yağız'a bir şey olmuş, çabuk gel. Annem kalktım ettim diyene kadar ben zaten kapının eşine getirmiştim kucağımda çocuğu. Çocukta hiçbir tepki yok. Su verdim. Boğazında kaldı. Hani yutamadı suyu. Ters çevirdim. Hafifçe sırtına vurdum. Su dışarı çıktı. Ondan sonra merdivenlerden indim. Sokak kapıda zaten oturdum kaldım. Bir bağırdım ben çocuğuma bir şey oldu diye. Komşular falan hani o sıra çıktı. Ambulans çağırdılar. Bir 10-15 dakika kadar geç geldi ambulans. Ondan sonra hani içeride alt katta odada baktı. Hani bana demediler ki çocuğun evde vefat etmiş. Direkt çocuğu alıp ambulansa götürdüler. Bir komşum dedi, kızım dedi nefes alıyor. Nefes hani oksijen midir nedir ona bağlamışlar. Hani ortalığı dedi şey yapma, direkt dedi hastaneye gidin dedi. Feryadı bırak dedi bana. Biz koştura koştura gittik hastaneye. 30-35 dakikada hemen hemen orada bekledik. Ondan sonra doktor çıktı, müdahalelere yanıt veremiyor, çocuğunuz vefat etmiştir dedi. Tam işte bakıma girdiği sıra hani çocuğa bakmak için geldiğinde çocuğun yaşını sordu bana. Ben dedim 2,5 yaşında dedim. Hani biraz iri olduğunu söyleyecekti herhalde, bilmiyorum. Öküz gibi ağzından bir kelime çıkardı.